Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 konuyu ele alacağım. Bunlar Çernobil'deki çıkan yangın, yani Çernobil'deki orman yangını, UFO görüntüleri ve 5G olayı. Şimdi bu Çernobil'deki yangın hakkında yabancı haber sitelerinden, birden fazla haber sitelerinden metinler topladım. Bunları Word'e yapıştırdım. Oradan okuyacağım. Sayılarda değişme olabilir. Sayılara takılmayın. Yani dediğim gibi birden fazla haber, uluslararası haber sitelerinden aldım. O yüzden sayılar değişebiliyor. Başlayalım Çernobil'deki yangın olayına. Biliyorsunuz ki bu Ukrayna'daki bulunan 34 sene önce yaşanan kaza sonrası büyük bir çevre felaketine yol açan Çernobil nükleer santralinin etrafında çıkan orman yangını sebebiyle bölgedeki radyasyon oranı 16 kat arttığı belirtildi. Ama şimdi şunu demek istiyorum. Çevre Denetleme Servis Başkanı Yehor Firsov, pazar günü yapılan ölçümlerde belli noktalarda radyasyon oranının normalden 16 kat daha fazla olduğunu, bu nedenle yangının devam ettiği bazı noktalarda radyasyon tehlikesi nedeniyle ekiplerin gönderilemediğini aktardı. Firsov söz konusu bölgeye yaklaşık 100 kilometre uzaklıkta olan başkent Kiev'de ise radyasyon seviyesinin olağan seviyede olduğunu söyledi. Ve bir tehlike görülmediğini sözlerini ekledi. Ukrayna Devlet Acil Servis tarafından yapılan açıklamaya göre ise 4 Nisan 2020 tarihinde saat 13'te Kotovski korusunda Vladimirovka köyü yakınında meydana gelen yangın yaklaşık 100 hektara kapladı. Yangını söndürmek için 2 adet An-32P uçağı ve Mi-8 helikopteri devreye girdi. Toplamda 9 itfaiyeci ve 18 araç yangına mücadele ediyor. Ukrayna Devlet Acil Servis Başkanı Vekili Yegor Firsov, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada ise itfaiyeciler Çernobil bölgesinde meydana gelen yangınla mücadeleye devam ediyor. Durum çok zor. Birisi çimleri yakmış, sonra da ateş ağaçlara yayılmış. Yangının merkezinde radyasyon seviyesi oldukça yüksek, merkezinde diyor. Cihazlar normalde 0,14 oranında olması gerekirken radyasyon seviyesi 2,39 olduğunu gösteriyor. Ancak bu sadece yangın merkezinde diye ifade kullanıyor. Yani Ukrayna Devlet Acil Servis Başkanı Vekili Yegor Firsov. Yani bu tahmini kişisel yorum olarak yani şu anlık yani Kiev'de bile radyasyon seviyesi normalse ki Kiev yani Ukrayna'nın başkenti, Orada bile radyasyon seviyesi şu an normalse demek ki şu anlık dünya için, Ukrayna için de bir pek fazla bir, yani Ukrayna için gene biraz söz konusu, dünya için pek söz konusu değil bence. Yani şu an sadece yangının olduğu bölgede radyasyon seviyesi yüksek durumda. Yani Kiev'de bile radyasyon seviyesi normal şu an. Yani normal durumda şu an. İkinci bir konuysa bu 5G olayı. Bunu son zamanlarda şey yaptılar. Covid-19'a bağladılar. Koronavirüsüne bağladılar. Hatta İngiltere'de 4 ayrı şehirde bu şeyin 5G'nin baz istasyonlarına saldırılar olmuş. Yetkililerin açıkladığına göre ise bu düşünce çok saçma bir şey. Bence de saçma çünkü şöyle bir şey var. Şimdi ben bunu da araştırdım. Onu da açayım bir dakika. Bu 5G olayı komple kablosuz telefon teknolojisi. 4. nesil teknolojinin yaklaşık 10 kat verimli iletim hızı sağlamakta yani. Ve şimdi şu da var, mantıken düşünürsek yani bu 5G teknolojisinin tüm dünyaya yayılmış olması bence imkansız. Yani maddi durumu çok kötü olan ülkeler de var yani 5G yani bence zor yani. Afrika, ne bileyim yani çeşitli ülkeler, adalar, Sri Lanka gibi ya da ne bileyim ya da Türkiye'deki herhangi şeylerimiz, uzak taraftaki işte Kars, Ağrı, Sarıkamış, Hakkari. Yani şimdi tamam İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da ölüm sayıları yüksek. Doğru. Ve şey deniliyor işte bu baz istasyonları var. Ama şimdi şu da var. Bu sadece baz istasyonlarıyla olan bir şey olsa o zaman doğudaki adam nasıl ölüyor koronadan? Ve korona testi sonucu nasıl pozitif çıkıyor? Bunları düşündüğümüz zaman ki şu an Afrika'da da bu virüs var. Hindistan'da da var. Hatta Hindistanlılar en son şey yaptı. İnek onların dini hayvan olduğu için, bir nevi tanrısı olduğu için tövbe haşa. Onun mesela dışkısıyla yıkandılar. Yani hatta en son şey yapıyordu. Hindistan mı Pakistan mı polisine halkı döve döve eve sokmaya çalışıyor yani sopalarla. Şimdi konuyu dağıtmayalım. Yani bence bu 5G olayının Covid-19'la, yani koronavirüsle pek bir alakası yok. Çünkü yani 5G'ye tüm dünya 5G'ye geçti mi şu an? Yani bence geçmedi. Geçmemiştir yani. Yani tam büyük ülkeler geçmiştir. Tamam, doğru. Ama ona bakarsanız şimdi şu da var. Mesela Çin şu an şeyi durdurdu. Mesela virüs olayını durdurdu. Azalttı. Günde vaka bir sayı 1'e düştü. Ya da işte Wuhan kentinde mesela şey oldu. Belli kısımlarında adamlar karantinaları açtı.
Ki şu an haberleri araştırabilirsiniz, dünya haberlerini. Çin şu an şey yapmaya çalışıyor. 6G teknolojisinin altyapısını kurmaya çalışıyor. Dünya 5G'yi tartışıyor. Çin 6G'ye altyapısını kurmaya çalışıyor. Yani demek istediğim 5G ile korona pek bir alakası yok bence, ki bence hiç alakası yok. 5G'nin neyle alakası var biliyor musunuz? 5G'nin UFO görüntüleriyle alakası var. Şimdi 26 Mart'tan beri, yani geçen haftalardan beri tüm dünyada gökyüzünde görülen bazı silüetler var. İşte UFO deniliyor, tanınamayan cisim deniliyor. Şimdi şunu şöyle bağlayacağım ben size. Şimdi Google'ı açın. Artı bir sekme açın, Google'ı açın. Ben aşağı linki de açacağım. Ejderha yazın. 5G yazın, ejderha yazın. Bir tane şey çıkacak. Bir tane video çıkıyor. Bir tane yabancı bir futbol takımı şey yapıyor. Sahaya ejderha silüeti indiriyor. Ama bu kimseye zarar vermiyor. Sadece sahanın ortasına iniyor. Orada bağırıyor. Ondan sonra tekrar çıktığı yere tekrar geri dönüyor. Yani benim tahminim, yani sahaya, bir futbol sahasına, bir maça ejderhayı indirebilen bir teknoloji bence gökyüzünde de şey olabilir. Yani nasıl desem, bir yabancı cisim silüeti kurabilir yani. Yani bence gayet mantıklı. UFO görüntülerini o şekilde açığa çıkartabiliriz. Yani bence şu an pek korkmamıza gerek yok. Evlerimizde kalalım. Lütfen panik olmayalım, korkmayalım. Çünkü geçen gün anlattığım gibi kurtla kuzu olayı. Ya burada kurt virüs oluyor, kuzu biz insanlar oluyoruz. Ya diğer önceki videoyu izlediyseniz şu an dediğimi anlamışsınızdır zaten. Yani kuzunun teki şey yapıyor. Kurt iki, neyse onu siz ayrı dinleyin, o dursun şimdi. Çok uzamasın video, sıkılmayın siz de. Bu şekilde yani. <laughs> Kendinize cici bakın. Moral olarak yüksek tutun kendinizi. Sevdiğiniz şeyleri yapın. Yani kendinize iyi bakın. Ve gülümseyin tabii.